Hey, şaşırmanıza gerek yok. Ben öğretmeniniz değilim. Ben Aiden Russell. Güzel sanatlar yardımcı öğretmeniyim ve müzik sanatını çok seviyorum. Çünkü müzik ve sanatın birleştiği yer burası.
Dans!
Dansın ötesinde. Gördüğünüz gibi gösteri için Poppy gönüllü oldu. Onun turntable'ı gördüğünüz ekrana ve manyetik dosya kutusuna bağlı. Müziğinizi çalıyorsunuz, biz de sanatınıza bakıyoruz.
Efsane!
Gördünüz mü? Bu sanki sesle resim ya da heykel yapmak gibi.
Başlayalım.
Avery, dinle. Bunu mutlaka duyman gerek.
Skyler, Sunny! Rainbow High inanılmazdı. Müzik sanatı dersim şöyleydi. Papadam, dupta!
<laughs> Animasyon eğitimi dersim de öyleydi. Oh, bak! Hay Hay Kawaii karakterlerini bize benzettim ve dans ediyoruz. <laughs> Sunny, bu çok tatlı.
Evet, çok güzel.
Oh, Poppy, bu Colin.
Merhaba Poppy. Sky, gitmem lazım. Daha sonra konuşalım mı?
Vay, dur bir saniye. Erkek arkadaşın var mıydı?
Sana bahsettiğim o. Altıncı sınıftan beri beraberiz. Rainbow High for Fashion'a girdim. O da Mixed Media için burada.
Aa, evet, tamam. Colin.
Rumi selfie zamanı. Aa, <gasps> sanırım şuradan geliyorlar. Avery'nin saçlarına bakın.
Poppy?
Hey, olay ne?
Müziğin. Aiden bana şarkılarını çaldı. İyisin. Önümüzdeki hafta yeniler için büyük okul yılı başlangıcı partimizi yapacağız. D J olur musun?
Evet, yani eminim Poppy evet diyecektir. Değil mi Poppy?
Kesinlikle. Çok sevinirim.
O kadar hızlı değil. Bu parti kesinlikle mükemmel olmalı. O yüzden bize daha fazlası lazım. Okul bitmeden bize yeni bir mix getir.
Bu tam anlamıyla şey olmuş. Efsane.
Son zil çaldığında bizimle burada buluş ve bizim için çal. Anlaştık mı?
Anlaştık yani Poppy.
Anlaştık.
Görüşürüz.
Bu çok heyecan verici. Ağlar için D J geliyor. Ama günün geri kalanında sınıftayken nasıl bir mix yapabilirsin?
Kolay. Turntable uygulamam var. Uygulamayı açıp konsantre olmalıyım.
Poppy.
Efsanevi. Tasarıma retro bukleler ekleyebilir misin?
Orada mısın?
Aa, Bekaküller.
Ne?
Evet, nerede?
Dünyadan Poppy'ye. Moda sınıfındayız ve proje için ilk tasarımı seçmeye çalışıyoruz.
Bunları Skyler çizdi.
İkisi de güzel ama biliyorum çok benzerler ve sadece birini kullanabiliriz. Hepimiz oy kullandık ama ikiye ayrılıyoruz. Üç üç, bu yüzden eşitliği bozmam lazım.
Şimdi mi? Ama mixime çok az kaldı. Konsantrem bozulursa bitiremem.
A için D J şansı var.
E için hashtag hayat hedefleri, konsantre bozma ve devam et.
Violet, bu bizim projemiz. Onun seçmesi gerek.
<gasps> Dahiyane bir fikir. Poppy, mixini tamamlarken bir tasarım seçebilirsin. Kendini müziğin ritmine bırak ve şarkını söyle.
Dans. Bu kesimi sevdim, bu stili sevdim. Hepsi çok güzel gülümsetiyor. Skyler süpersin, eleştirmedim, fikrimi sordun ve ben söyledim. Eğer mecbursa size söyleyeyim. Sen kazanansın, hissettim. Sayı bitirdim, hazırım.
Podyum şovu için ilk taslağımız hazır. Altı tane kaldı.
Ağlara gitmeliyim. Hepiniz harikasınız.
Bu güzel. Parti gelecek hafta. Her şey hazır olsun. İş sende.
Ah, bu parti için kıyafet seçmeliyiz. Sadece bir haftamız var.
Dolaplar. Şimdi.